Herkese merhaba, ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği 2. Öğretim 2. Sınıf öğrencisi Hacı Onur Söğüt. Numaram 2020 141 064. Bu videoda elektronik devreler ve tasarımın 4. ödevinin ilk konusu doğrultucu devreler ile ilgili deneyler yapacağız. 4 tane deneyimiz var. Föyümüzü açalım. İlk deneyimizde yarım dalga doğrultucu devre oluşturacağız ve osiloskop üzerinden inceleyeceğiz bunu. İkinci deneyimizde ise şekildeki gibi köprü diyotlarla bir deney yapacağız. Ve daha sonra kondansatör ve LM7805 regülatörünü ekleyip inceleyeceğiz osiloskop üzerinde. Şimdi Proteus'umu açtım. Yarım dalga doğrultmaç devrem burada. Alternatif akım kaynağıma bakacak olursam, gerilim kaynağıma 12 volt ve 50 Hz aralığında çalışıyor föyde istediği gibi. Şimdi osiloskopu yerleştiriyorum. Direncimin üzerindeki değeri ölçmek için. Şunları kapatayım. Gerek yok bunlara. Şunu sıklaştırınca şöyle yapayım. Şimdi sıfır hizasında bakacak olursam şurada çizgiler gözüküyor az çok. Görüldüğü üzere bu alternatif gerilim kaynağımın pozitif olduğu yerlerde aynı olduğu gibi iletirken negatif olduğu yerlerde iletmiyor, sıfırda kalıyor. Bunu şu şekilde görebiliriz. B ucunu da buraya bağlayacağım ve B'yi de inceleyeceğim. Görüldüğü gibi ikisi eşit, tamam. Şöyle ikisini de 120'ye getirdim. Şu an ikisi de 120'de ve görüldüğü gibi negatif kısmında sarı çizgi, yani bir A kanalım direncimin üzerindeki sinyal 0. Şimdi ikinci deneyimize geçelim. O direnç üzerindeki ve kaynak üzerindeki sinyali inceleyeceğiz. Yine A ve B kaynaklarını bağlayacağım osiloskopta. A kaynağımı A girişimi kaynağıma bağladım. B sinyalini de direncin olduğu yere bağladım. Biraz kötü durdu, şöyle yapayım. Tamamdır. Çalıştırdım. Şunu da şöyle sıklaştırayım. Bunları kapattım.
Bunu da 120 yapayım. Tamamdır. Burada ise şu topraktan dolayı gerçi burası gözükmüyor ama o toprağı şimdilik kaldırayım. Çalıştır. Kaynağımın negatif kısmında ise benim direncimde yine pozitif gözüküyor. B kısmı maviye bakacağız. B kısmı direncimin üzerindeki yer. Yine pozitif yükseliyor. Sarı ise aynı benim kaynağım. Yani bu da tam dalga doğrultmaç oluyor bir nevi. Yani her türlü pozitife gidiyor. Şimdi aradaki boşlukları kaldırmak için diğer deneylere geçeceğiz. Yani kapasitör ekleyeceğiz. Daha sonra ise ripple'lar oluşacağı için buna da regülatör ekleyeceğiz. Şimdi kondansatör ekleyip kondansatör bağlayarak filtreleme işlemi gerçekleştiriniz. Ve bu haliyle osiloskopta yine inceleyeceğiz. Şimdi bunu getiriyorum. Şöyle ortaya koyayım. Ve şöyle bağlıyorum. Tamamdır. Çalıştırdım. Göründüğü gibi bu normalde hani azalıyordu. O azalmalar kalktı. Biraz daha düzeldi. Yani DC kaynağı daha yaklaştı. Ama yine de kondansatör deşarj olduğu için burada bir deşarj görünümü var. Hani şarj olduktan sonra azalmaya başlıyor. Şarj oluyor, azalmaya başlıyor. Bunlara ripple deniyor. Sarı şey ise zaten bizim kaynağımız. Şu sıfır noktası ya, tam şurada şarj oluyor. Çünkü en yüksek noktada şarj oluyor. Sonra azalmaya başlayınca bu da azalmaya başlıyor. Şurada yine şarj oluyor. Tepe noktası. Tepe noktalarında şarj oluyor ve sonra azalmaya başlıyor. Şimdi de o ripple'ları yok etmek için regülatör kullanacağım. Regülatörümün hakkında bilgi vermem gerekirse de 78 LM7805 kullanıyorum. 78'den kastı pozitif olduğu ve 5 volta sabitlediği anlamına geliyor. Şunu da tekrar ekleyeyim. Ground, toprak. Şimdi bunun ground'unu da toprağa bağlayacağız. GND bacağını.
Osiloskopun B kanalını ise out kısmına bağladım. Ve şimdi çalıştırdığımda ise DC DC tamamdır. Şimdi daha da düzeldi. Küçük şurada bir şeyler var. Ama AC kaynağımı daha da DC kaynağıma yaklaştırdı. Neden tam yukarıda değil? Çünkü 5 volta sabitledi. Tam yukarıda olsaydı bu benim 12 volt AC kaynağım. Alternatif gerilim kaynağım. Yani bu tepesi 12 volt ama ben 5 volta sabitledim. Başka bir şey var mı? Filtrelenmiş sinyali. Şöyle yapalım. C kaynağımı da şuraya bağlayayım. Çalıştır. Bu ripple'lı hali. 120'ye getireyim. Bu mor regülatörden önceki hali. Yani ripple'lı hali. Bu da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.